Ay, ay imdat, peşimde biri var. Ay iyi ki var. Boyunuz kaç acaba? Ay maşallah. Adı ne senin? <laughs> Beni kovalıyorlar ya, gelme ya. Ay manyak. Kız gelsene, delirdin mi? <laughs> Beni bulmuşsun. Gel gel. Gel saçmalama gel. Ben olsam ben de beni takip ederim. <laughs> Saçmalamayın Allah aşkına ya. Ay imdat ya. Ulan soygun öyle olmaz, böyle olur. Şerefsiz. Dur bakayım ne kadar varmış bunun. Ay bir peşimden geliyor. Ay, ay. Samet imdat. Bir tane uzun boylu çok yakışıklı bir çocuk beni kovalıyor şu an. Lütfen gel beni kurtar. <laughs> Ay merhaba. Sonuna kadar. Ay sabahtan beri peşimden geliyorsunuz beyefendi. Ne istiyorsunuz benden? Ay para mı lazım? Ay susamışsındır şimdi sen. Dur su vereyim sana, bir iç bir yudum. Ay kurban olurum bir yudum al lütfen Allah'ın adı. Ay manyağın tek de beni takip edesi tuttu. Aman iyi hadi gel be, yemek yemeye gidiyordum, birlikte yeriz. Sen ödeyeceksin ama ha. Ay imdat imdat. Kokuyu duyan geliyor. <laughs> Beğendin değil mi? Ay tamam beyefendi yani cüzdanımı falan çalacaksın. Çok affedersin ayağınızdaki terlikle çaputla mı çal... Ay bir ver şu telefonu. Böyle hırsız olur mu Allah aşkına? Bu giydiğiniz nedir beyefendi ya? Ay şimdi eleştirmeyeyim diyorum da yani. Hayır beyefendi siz kimi soyuyorsunuz çok affedersiniz. Sana yemin ediyorum var ya senin aklını alırım oğlum.
Cüzdanını ver.
Vereyim ya, sabahtan beri bu mu diyeceğiz? Ay polis imdat. Ay.